Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 10.30 Midyat MST Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 As Adana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Muştur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 Sakarya VIP Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 Kamil Koç İzmir Aydın Muğla Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 Pamukkale Turizm Zonguldak Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Saat 10.35 Zümrüt Turizm Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Şırnak Demir TV iyi yolculuklar diler. Hoş geldin kaptanım. Saat 10.30 Kamil Koç. Metro Turizm Kamil Koç İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.36 Zümrüt Turizm, Uludağ Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.40 As Adana. Saat 10.40 Bestman Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.40 Metro Turizm. Bestman. Saat 11 Efe Tur Taşköprü Sinop Demir TV iyi yolculuklar diler.